Kardeşlerim 12. sınıfta geldiğimizde dil anlatım 37 <laughs> 32 <laughs> ve 57. performanstan 50-50 koymuşuz. Din kültürü geçen. ve ahlak bilgisi 92. Üf be. 80. oldu. Resim 55. Seçmeli coğrafya 55-51. Seçmeli tarih 55-56. Seçmeli yabancı dil 85-78. Türk Edebiyatı 45-25-45. Hocaya bir çok. çöktü. Niye ama var ya. <laughs> İngilizce 74-40. Dur oğlum beni şeye döndür. 9. sınıfa. Benkiler daha yüksektir abi bu nerede? Dur oğlum aslında 9 yok. Evet gelelim 10. sınıfa. Coğrafya 55-36. Dil ve anlatım 48-29-50. Din kültürü 55-60. Milli güvenlik 50-60. <laughs> Tarih 50-48. Oğlum 70 yok anasını sikeyim. <laughs> Nasıl bir öğrencilik bu? 70 yok amına koyayım. Edebiyat 61-52-70. Yabancı dil 65-73-45. Daha dur daha devamsızlığı göstereceğim. Siz orada koparsınız. Ne ama burada aganız çalışmaya başlamış. 11'de İki, kritik 11'de kritik. Aa Biz dur birinci bir dönem, ikinci dönem var. Onlara bakalım. Evet, evet. Dokuzuncu, Dokuzuncu sınıf olsa keşke abi. Dokuzuncu sınıfta çok mumluydum çünkü. Hepsi daha amına koyayım. Ee <laughs> birinci dönem, otuz üçe... <laughs> <laughs> Oo oh, edebiyat memleketi yazmışız. Oğlum ben nasıl bir öğrencilik yaşamışım lan amına koyayım. Hoca yine sözlüden geçirmiş. Bu Oğlum ben işi? çok sağlam yalardım hocaları. <laughs> i̇kinci dönem, güzel yine. Tarihi bir sıçmışız. 11. sınıfı çok merak ettim. İngilizce'den e. 15 bu kopya çekerken yakalandığımız ders. 28 49. bak bak. 51 15 28 Aynen. 49. Hala unutmamışsın. Abi bunda... beden 20 diyor ona. Beden değil Oğlum, bu. Oğlum kilo Resim o resim. Abi, resim. Abi resimden evet. nasıl bu kadar düşük kalabiliyorsun? <laughs> Oğlum ben anlattım ya ben resimciye saldırdım. <laughs> Peki. Saldırdım ben hocaya. <laughs> Ama performans vermiş yine biraz. Annem okula gelmiş geldi. geçirmiş. <gülüyor> <gülüyor> Aynen. Oğlum benim bir tane sıfırım var ya dur göstereceğim amına koyayım. Saldırdım bu değil. İki Aa, bu bu bu, bu al resim 10 işte amına koyayım. <laughs> Burada saldırdım. Resim 10 <laughs> moruk performans da 10 amına koyayım. Karnede sıfırdı. Allah çarpsın resim sıfırdı karnede. Ah oh be. Vallahi Aa, sıfırdı. adamı saldırdıktan sonra neden müzik dersini seçmedin? Adam değildi kadına ya da neyse <laughs> neyse gezelim. adam değildi. Geçim. Adam değildi adam. Şimdi gelelim <laughs> devamsızlığa bak bu dostlar. Abi bu devamsızl... arada derslerin çok ya. Sağ ol kardeşim. Şimdi çok dostlar. abi. Tamam. Dur bir şey göstereceğim. Okul dediğiniz Eylül'ün sonunda açılır, doğru mu? Evet. Ataberk Doğan'sanız Kasım'da bütün sevamsızlığınızı bitirirsiniz. Sonra sike sike 6 ayda okula gidersiniz. 10. sınıfı bu şekilde aşmışız. Haziran'ın Çünkü... sonuna baksana son 2 hafta full okulda amına koyayım. Ne 2 haftası lan son 2 ay. Mayıs'ta başlıyor. Oğlum, may ne Mayıs'ı Nisan'da başlamışım amına koyayım full okula gitmeye. Bak şimdi 11. sınıf. Bak, On sene? S ne? Raporlu. Sen raporlu. Aile gelip siliyor herhalde aynen. Hayır aile değil. O bak her zaman özürlü raporları 20 devamsızlık <gülüyor> 19. 19 <laughs> tam. Bunlar da faaliyet. Bak raporu hep çakmışım görüyoruz mu? Ama Nisan'dan sonra Aynen. sike sike full yine okuldayım. Abi, evet, okulda. ya, okulda. 12, ışıtırmış. 12. sınıf arasını sikeyim. Evet. <laughs> sen bu Ekim'de ne yapmışsın? Sen bu Ekim'de niye çok? okuldun? Oğlum okula alışamıyordum yani. ben okullar ilk açılınca. Abi <laughs> girmemiş. sabit sabit salı, sabit, sabit, şey sabit salı perşembe izin vermiş. Baksana full salı perşembe. Yayın günleri gibi. <laughs> okula alışamıyordum ben moruk. Abi sen doktora Doktorun ne dedi Mayıs sana komple izin vermiş amına koyayım. Şey sınav sınav yılıydı. <laughs> Hayır, bak burası nasıl? Oğlum Abi, ben, ben Kasım'da, okula <laughs> Kasım'da okula gitmemişim. Anasını sikeyim Kasım'da okula gitmemişim. Oha! Oğlum vallahi ben Kasım'da okula gitmemişim. Abi şuraya Kasım'da, bak. 4 5 yani, gün 6, 6 gün 6 yani. gün okula gitmişim. Yok 5 gün. O da sayılmaz. O da beş sayılmaz. Oğlum onların yarısı hafta sonu salak. Değil. Hayır hayır A onlar değil. Beyaz olan olanlar boşlar. Beyaz olanlar, şey. Beyaz olanlar günü okul günü. günü. Abi Aynen, ne? yine 19 19 evet. gün 5 gün gitmişim. Vallahi 5 gün okula gitmişim. Yine 19 gün devamsızlığı var. Her, her sene öyledir ki devamsız <laughs> oğlum devletin bana verdiği hakkı neden tanımam? öküz. <gülüyor> <gülüyor> 19 buçuk bu. 19 buçuk tabii. Orada <gülüyor> rapor almayı bilmiyor yüksek ihtimalle. Raporlu yok hiç. Burda nasıl 24 buçuk gün bak. 25 tam sınırda göre. Bak buçuklara ne kadar kullanmışım koyayım Buçuklar her birden. Bugün okuldan öğleden sonra kadar 20 oldu mu Abi kalıyorsun? Abi baksana. 8 sabahtan yarım gün 8 buçuk. <laughs> Okula hep geç gitmişsin amına koyayım. Anasını sikeyim moruk sabah 8'deydi benim ilk dersim ya. Ne 8'i 7'deydi amına koyayım. O saatte gidilir mi? Bırak okulda. Sabah'tan... Oğlum okulda uzaktı. Ben evden buçukta çıkıyordum amına koyayım. Sonra bir taktik geliştirdim. Şu sonradan yarım günler olanlar. İlk 3, bizde 6 ders. İlk 3 gün gidiyorsun, tamam mı? İlk 3 derse girersen yarım gün sayılıyor. İlk derse geç kalınca da yarım gün sayılıyor. Dedim ki ben amcık mıyım? Bir taktik <laughs> geliştirdim. Geç gideceğimi anladığım anda kafeye Biraz gidiyordum. Hayatım. Kafeye gidiyordum, tamam mı? Yok yatmıyordum. Kafeye gidiyordum, ilk 3 derse girmiyordum. En mantıklısı. Her türlü yarım gün yazıyor. Bazı devamsızlıklar da nasıl biliyor musunuz mu burada? Kafe diye, kafeye diye çıkmışım amına kodumu. İlk üç derse girmeyeceğim sonra gireceğim. Orospu evladı arkadaşlarım bırakmamış hiç gitmemişim. Devamsızlık <laughs> de Aynen. O da o çok şekilde. Çok zaten bak buçuk yarım yarım desen 17 gün şey yapmışsın abi sen. Sabah geç gitmişsin bunu. 17 gün. Aldığı belgeler amına koyduklarım. Bunun <laughs> ne Buralım. teşekkür var ne takdir ne var. Oğlum teşekkür takdir yavşak adamın işidir. Onur belgesi göt. <laughs> ben nere 2 tane 3 tane teşekkür. Var. Ben de ben de teşekkür için. falan yok moruk. Bu, bu onur belgesi bana Eee onurluya verilmiş gibi. Hayır oğlum onurlu bir hareket sergiledim. Onur belgem var. Lan oğlum Allah çarpsın. Hoca dedi ki serseriliği. Okuldayken fenomen mi oldun abi? Hayır. <laughs> bir gün beni dövdüler okulda tamam mı? Bütün <laughs> bütün okul dövdü. Bizim sınıf hocası geldi dedi ki eğer dedi serseriliği ittiği bırakırsan dedi sana dedi onur belgesi vereceğim dedi. Dedim bir ki namusum şerefim ki, üzerine söz veriyorum dedim. <laughs> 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 Namus Hoş geldin abi. hayatım. Tamam, hoş geldin. <laughs> dedim ki namusum şerefim üzerine söz veriyorum dedim. Çok iyi işledim, kavga etmeyeceğim. Hakikaten de okul, o ben ona söz verdiğimde okul bitene kadar hiç kavga etmedim. Kaç gün kalmıştı okulda? Kral için. hareket. Vardı oğlum, iki ay falan hiç kavga etmedim. Orospu çocukları sonra beni o gün onur, e zaten... belgesi, onur belgesi aldığım gün okul çıkışında dövdüler. Orospu evlatları bir daha bak. <gülüyor> Orada <gülüyor> ama belgeyi kurtardık yani. Belgeyi kurtardık. O iki ayın bir ayında zaten okula gitmemişsindir. Lan son sene son döneme hep gitmişim amcık. Nasıl gitmemişim. Haftalık ders programı. Aga be Bülent İnce kral ya. Aa ah. Abi dostlarım. Pansiyon ödeme bilgileri ne lan? Pansiyon yurt Aha. Aha. Dur oğlum. Kral sen burada da mı borcum var ama? Pardon borcum olabilir. Yıl sonu notları. Yıl sonu notlarına baksana. Ya. Yıl sonu notları <laughs> amına koyarım ama ortalama marbi zehir. 9. sınıf 57.81. 2007 10. sınıf 63.46 11 63 1.35 hepsi almışız ya. <laughs> oğlum 9. sınıf abi. çok fena. Baksana 57.81. Görseniz keşke olsa amına koyayım. Vallahi keşke gösterebilsem size dostlar. Başka ne var? Übe yazılım, Pansiyon. Başka bir şey yok abi ya. Kalmadı kral. Yani genel olarak iyi bir öğrenciydi yani dostlar. Hep siktirname aldık ama burs ödeme bilgisi yok. Burs almamışız oğlum. Sınav hı. projeleri diyor bunlar ne? Sınav projeleri Aynen o mu? Hı hı Vay be Proje davetleri herhalde Bir tane belge almışız amanakoyim Yeter Bort, abi sana Ortaokul falan yok değil Amcık ben yani, ortaokula giderken Amanakoyduğum e, televizyon yoktu <laughs> <laughs> Tüplü televizyon vardı Ben ortaokula giderken amını <laughs> siktim İslamiyet yayılmamıştı daha göt <gülüyor> <gülüyor> Evet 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 <laughs> Ortaokul soruyor <laughs>